Yanımda kız arkadaşım var. Aşk diye bir şey yok. Onu öğrendim. Ama benim sevgilim olduğunu düşündüm. Ve şimdi ona veriyorum, kapat hadi beste.
Yanımda erkek arkadaşım aşk diye bir şey yok. Bu dünyaya da ne gördüysek hepsi boş boş. Ne deden, ne deden, nereden? Ne kimseden baktım ben de yemedi. Barışı da yaraladım, amacımı aldım, rüyalara daldım, bal arısı oldum gibi gördüm. İstanbul'dan kalem harp, harp, harp.
Sen beni bilemedin, yüreğimi bilemedin dostum, göremedin sen beni, gelemedin yanıma. Ben kardeşlerimle otururken sen beni terk edip gittin.
Şimdi ben de sıra bak. Bak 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 bak. Kendim Merve'lerden boş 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 boş. Rüyalara daldım, bal arısı gök arası ve okuldan çıktın. En baba rap, en baba rap, en baba rap, en baba rap, en baba rap. Okuldan çıktın, en baba rap, en baba rap, en baba rap.
Kalbimi acımadan aldın seni. Lanet dostum, lanet dostum. Rüyalarına daldın. Benim rüyalarımı sen karaladın. Kapat.
Kendi kendime oldu sandım bir anda bakınca. En baba rap, en baba rap, en dada bom baba bin baba rap, len dada rap, sen baba rap. Aldı bak şimdi hayatımız rap.
Akşamleyin çocuklarla Dabbe izledik biliyor musun? Ben seni siktim sandım. Çünkü onun tipine benziyordun. Karanlık sinsi gibi, Cinderella gibi geldin bana. Acımadın, aldın. Kalbimi çaldın benim. Bal arısı gibi geldin. Gök karası gibiydin. Of of.
Oh yeah, oh yeah.
En baba rap. En baba rap. Yes go I baba en baba rap. Ettim bap. Bildim rap. Hayatımız rap olmuş rap rap rap. En baba rap. En dada rap. En dada şunda da vinda gasap. Bildin mi? Aşkımız yalan olmuş. Bal arısı gök arısı en baba rap.
Elimde sigaram, manzarayı çektim, arabamı çektim. Mercedes yanımda, ama yanımda kardeşlerim. Elimde sigaram, yanımda çakma. on beş yaşına düştüm cezaevine atmadım. Ama sen benim kıymetimi bilmedin. Yapak, rap, rap.
Rap. En baba rap. En dada rap. Bugün hayatımız rap olmuş en baba rap. Bugün senden birini gördüm sanki rap. En dada rap. En baba rap.
Oh yeah. Oh yeah.
İzleyelim tüm dostlar, hadi gidip eğlenmek bize gelen, hadi, hadi kalk hadi gel bak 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 bak. En baba rap. En sana rap. Bildim bak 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 en baba rap. Şimdi Yiğit kardeşime veriyorum. En baba rap. En dada sap.
Okuldan çıktım en baba rap. İstanbul bul. İstanbul'un çocukları tehlike. İstanbul'un kardeşleri tozlu. İstanbul'un bütün amcaları tozluymuş. Ama kardeşlerim orada. Ben intikamı aldım. İntikamımı aldım. Şimdi Ayşe kardeşime veriyorum. Kapat. Rap rap. En baba rap.
Oh yeah.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline.
En baba rap. En dada rap.
Get a little bit of Welcome to another crime
En baba rap. En baba rap.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
Bugün ne seçmeye style.
Bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Put a little bit of shit, put a little bit of shit.
Конечно, что важно, это white man affect you. Are you from the things like this is in the video? I'm one of us, murder motorcycle. My she's a staying gone round any rock. Run it by the station, staying motherfuck. You know wanna be the stay ain't baba fuck. Rap, banner, rap, banner, rap, banner, rap, banner, rap, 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 rap. Eight steroids.
sekiz yaşında çocuklar ellerinde sigara, babaları bırakmış ellerinde sigara, küçük yaşta bonzai ellerinde sigara, atılmışlar sokaklara. Şimdi verdim Ayşe'yi o rap'sin ya.
En baba rap, en dada rap, san baba rap, sana baba nap. En baba rap. En baba rap.